Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ne yapacaksın bugün? <laughs>
Avatar World oynayacağız.
Ne yapacaksın Avatar World'da?
Bacak oynayacağız. Ama tabii ki ne yapacağımızı bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyor musun?
Ben sen söyle, ne yapalım?
Ben de bilmiyorum. Video çekelim dedim.
Dur. Dur. Düşüneyim. Bebek okula gideriz. Kalar. Okula giderler.
Evet. Tamam o zaman arkadaşlar anlat yap.
Başka bir şey. Anlattım, yapalım.
Tamam. Oynarken konuşalım.
Şu an evdeyiz. Ben sen konuş, ben konuşamıyorum.
<laughs> Tamam sen oynuyorsun, sen konuş. Evin ışıklarını yakman lazım. Bekle.
<laughs>
Evde ışık yok mu?
Evet.
<laughs> Bekle, buraya ışık koyalım.
<laughs> Dur baba, sen yerde ışık var da ışık var. Bak geriye misin ya? Ben tek başıma mı gideceğim?
<laughs>
Açtım şu lambayı açayım. Şimdi her yeri lamba sıkıştı. O lambasını açtık ya, her yeri güzelmiş. Bir açıyordu. Bir açıyordu. Bir açıyordu. Ay bebek başını geçirdim. Bir bakayım şimdi. Başlayayım da ne kadar olsun. Bir hop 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 hop. Ben sen de konuştur biraz. Ben sen bunu konuştur. Dü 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 dü. Bunu konuştur.
Konuştur babacığım, sen oynuyorsun.
Bak ben konuşturamıyorum. Bak ben kızları konuşturacağım. Ne oluyor baba ya? Ne yapıyorsun öyle sanki neden yerinden?
Kuzum bir dakika dur, önüme geçtin. Az şöyle azıcık geri yaslan. Az geri yaslan.
Ya baba ya bu.
Tam geri yaslan, geri geri. Geri yaslan, geri yaslan. Azıcık dik dik otur. He? Kuzum ne yapıyorsun evde?
Ya sen az önce yürüdün ki.
Niye yürümeyeyim mi?
Yürüme. Ben banyo yapacağım.
Neden?
Dur peşime gelme.
Tamam git babacığım yap.
Gelmesene.
Gelmiyorum.
İyice.
Hmm.
Banyo karısına kapatır mı? Başım sen.
Ben çocuklarımı alıp otuma, aman bunu alamıyoruz. Aman.
İkisini aynı anda al.
<laughs>
İkisini aynı anda al sen de.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İkisini aynı anda
Şunu Ben böyle yürüyerek götüreceğim. Aşağı kata ineceğim.
Ya baba beni unutuyorsun gel. Beni de.
Dur bir dakika, bunu yatırayım. Kardeşini yatıracağım. Kardeşin ismi neydi, unuttum kardeşin ismi.
Şu iyi mi? Şu iyi mi?
Chewy. <laughs> Chewy.
Çok iyiydi.
Kardeşini yatırdım.
Bu neydi? Şu miydi?
Şimdi sen yürüyebilirsin sanki.
Ya ben uyumak istemiyorum. Ben oyun oynayacağım, oyuncaklarımı. Üstümü değiştirmek istiyorum. Üstümü değiştireyim.
Üstünü değiştirelim bakalım. Ne giydirelim ona? Bu.
Hayır. Şu. Ben şu güneşi de. Güneş değil.
Onu mu giydirelim? Bunu da buraya koyalım o zaman. Tamam, oraya koy. Bunu da buraya koy. Evet.
Baba ben değilim. Ben şapkamı da seviyorum ama neyse çıkartayım. Ablasını oraya koyduk. Şuraya koysak.
Nereye götürelim çocuğu?
Oyuncaklarından oyun oynasın. Emzik içsin, biberon içsin, biberon.
Biberon'u mu içsin? Hmm. Süt yok ama bunda.
Bak süt var.
Süt tozu.
Evet, süt tuzu. Aşağı katta da var ama ben bunu içine ısırdım.
Aşağı kata inelim o zaman.
Nga, nga, bak, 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 bak.
Tek başına asansöre bindi. <laughs>
<laughs> Bak dedim.
Bak arkadaşlar yanına geldi onlarla oynamaya.
Ya ben oyun oynamak istemiyorum. Ne? Bak size çok sinirliyim, istiyorum.
Niye?
Döversin. Bir boyuma, senin bir boynunu arıyorum. Çaydım. Ya abi benim bir boynum o. Ya yapıyorsun hep ya. Ver şu bir boynumu be. Geç ya. Sen oyun oyna orada, ben de hemen bir boynumu dolduracağım. Annem söyleyemedi şimdi. Babam yapıyor. Anne. Anne sen. Baba hadi video çekelim, nereye gidiyorsun?
Çekiyoruz babacığım zaten.
Gel.
Evet, sen devam et.
Gözükmüyorsun, gelir misin?
<laughs> Gözükmeyeyim. Sen çek.
Gözük.
Tamam sen otur, sen de beraber çekebilirsin. Ben buradan seni izleyeceğim. Bir kere de sen çek.
Ya tek başıma çekmem.
Neden? Bakışa bak. E
Ne oluyor ya? Beni neden çağırdın? Gel be. Çağırdım, bir boynumu doldur. Bak, bak kurta. Bak neydi? Ne sütüydü bu?
Ne?
Bu doldurma şeyin adı neydi?
Neydi?
Biberon mu muydu? Biberon mu muydu?
Hı-hı.
Ya bu doğum kimin acaba? Burada bu neyi koymuşsunuz? Bu koyu yeri. Bugün ablan doğum günü ondan. Ne?
Ben bir boyumu artık içmek istemiyorum ya. Biraz içsem mi? Bu da yok mu acaba ya? Bu da çok çirkinmiş ama yine de içim aç mı kayayım ya? Bir boyunda çok kötüymüş ya. Bir boyunda çok kötüymüş ya. Bu mevzu çok kötüymüş ya. Neyse içeyim aç mı kalayım? Neyse içeyim aç mı kayayım ya? Uyuyakaldı. Ya yine mi vuruyorsun be? Dur bari. Bari heh, uyandı. Bilgisayar işim olacaktı. Ya biliyorum çeksek. Aa, o ne? Çok güzel. Lambalar. Değil mi?
Hı hı.
Bebek televizyon var burada, şaşırdım ben ya. Ya beni televizyon açıyorsunuz, ses yapıyorsunuz ya. Kapatıyorum. Bunu da istemeyi. Heh. Şimdi şarkı çalacağım. Bu. Bak çok sinirlendim ha. Onu anne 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 anne. Ya! Ya bu. Düzgün çalsın. Ay. Ben çalmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım, ben uyuyacağım. Yok uyumayayım ya da. Biraz uyuyacağım. Onu. Yani baba baba.
<laughs> Baba bir bölüm doldur diyecekti oradaki.
Yok baba, bu oyundaki diğeri.
<laughs> Tamam.
Oyundaki bir oyun diğeri. Bana bak. Bir burnunu bıraktı şimdi. Bir burnun iş bitti. Şimdi ne yapacak söyleyeyim mi? Ne yaptırırsa onu yapacağım.
<laughs> Tamam saçını düzelt.
<laughs> Bak bak bak, doldurmacı gidecek. Bak aynısı da takip etsin.
E bebek tek başına dışarı çıktı.
Bak annesi takip edecek ya. Takip etsin.
Tamam tapik edecek.
<laughs>
<laughs>
Bu annesi şimdi ağacın arkasına saklandı. Ben ağacın arkasında annesini yakaladım.
Tamam arkadaşlara konuş. Hı hı.
Ve şimdi şuraya saklandı. Şimdi onu takip ettir. İşte bu, yakalayacağım onu. Şimdi doldurmacıya gidiyor. Bebek. Doldurmacıya hadi doldurma ancak ondan sonra sen de anneye yiyecek yapacaksın.
<laughs> Ne yaptım dondurmacı? Şimdi sen anne kapıda olsun. Anne kapıda. Yes. Dur, bu. <laughs> Sen buradasın. Sen de bir balma mokasın. <laughs> Balma moka mı? <laughs> Balma moka ne? Ne bebek ya bu değildi. Hangisi bizim bebek hep buydu. Ha, yani solda tabii sen. Ay bu evde buradan bir doldurmayayım. Şurada kıyar gel. Ben tabii keçisi. Ay şapkam çıktı. Anne! Anne seni gördüm.
Anneyle konuştu.
Ya neden tek başına şey çıktı? Sen çok sinirlendim. Benim bir şeyim var. Ona da şeyi vereceğim. Tavana vereceğim. Boş boş kalacak, oynamayacaksın oyuncaklarla. Dur biraz doldurmayayım. <laughs> Çekeyim. Şunu ye. Bak yedin işte. Ne şimdi? Tamam yedin doldurmayı. Hadi gidelim. Dur bir şey denek yapacağım. Hemen gitmeyelim. Kula. Şekiller yapıyor. Baksana. Bak. Nereye bak uçak yapıyorum. Onunla oynayacaksın. Bak sen bak. Sevdin mi? Şimdi gidiyoruz. Bütün kıyarları da alıyorum. Her zaman yaparız. Hı. Tabak mı? Olmuyor. Tabakta doldurma. Hadi gidiyoruz bak. Ya bebek başına yeter. Eve gidiyoruz. Ben marketten yemek alacaklar. Yok marketten değil. Sokakta yiyecekler, bir sipariş edecekler değil mi? İlk pizza. Bebekten dersin ya.
Arkadaşlar niye bir şey söylüyor?
Arkadaşlar ya. Unutmuşum sizi.
<laughs> Hadi arkadaşlara bay bay de.
Hayır.
Arkadaşlara bay bay de, şimdi yemek yeme sırası. Bu kadar yeter, çok uzun olmaz zaten.
Boy boy arkadaşlar. Bir daha yapayım. Bay bay arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın. Üstüme ne bulaşmış ya?
<laughs>
<laughs>